Masmavi gökyüzü, denizler kadar. Hey, hey. Masmavi bir gökyüzü, gözlerinden ölüme sürükler ve her ne kadar istesen de ölemem. Senden uzağa yürümez ayaklarım sendeler, bir gün bana ver. Çekmecende kuruttuğun gülü, bu benim sanatımın değil hasretimin ünü. Bitti sabır, devran dönsün gel uzat azalan ömrü. Sol taraftan gülüp dert yokluğunda arattı gönlü. Seni anlatan kaçıncı bar bu, sayamadığım kaçıncı dörtlük. Biz senden arta kalanları hasretinle gömdük. Defalarca bulutlardan atlayıp yaşarken öldüm. Kaybolduğum gözler fırtınada yağmur altı çöldür. Beni gördü, ne yazık gören gözler kördü. Pusulamda tek yöndün, gel satırlarım yüzünü görsün. Dudaklarımda başlayan sevda küllüğümde sönsün. Hasretim sabaha karşı kapında duran tek bir güldür. Pusulamda tek yöndün, gel satırlarım yüzünü görsün. Dudaklarımda başlayan sevda küllüğümde sönsün. Hasretim sabaha doğru kapında duran tek bir güldür. Tek bir güldür.